Geldin. Atavrat silah Ali abi 51'e bak. Dur beyler. Bir şeyler olur mu lan? 10x olur canım benim. Hadi ver. Ver 30 binimizi gidelim hadi. Ver 30 binimizi. 16. Koyduk mu amına? <laughs> Koyduk anasını sikeyim. Yine koy. <laughs> Lan koyduk. Köpecikler de köpecik. Köpecikten set köpecik. Köpecikten set. 36 demiş, ikisinde de varız. Bir de 26 geliyormuş. 3 de olur. 3 de olur. Sıkıntı yok. Küçük olsun bizim olsun. Küçük olsun bizim olsun. Küçük olsun bizim olsun. Sıkıntı yok. Aynen. Dans köpecik dans et köpecik. Köpecik dans et. Köpecik dans et çiçeği. Bak bu çok ters işte. Abi yapma bunu. Of, çok güzel. Patla. Patla. Oh be, ver roketi çiçeğime, ver roketi çiçeğime. Oh be. Hoppa be. Oh. Çiçeğim benim ya. Kız amcası. Paraya bak, paraya bak. Bak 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 gelişe bak. Of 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 of. Oy. Böylece kapattım zaten. Ondan sonra çekimleri verdim. Çünkü günlük bir 150 bin lira limitim var benim. Daha o kadar yükselemedim yani. Günlük maksimum 150. Yapma bunu be. Yapma bunu be.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Dersin babası.
Allah özenerek yaratmış. Hay maşallah.
Hoppa. <laughs> Göstersin mi dayısı? Şansımıza kaderimize gelene bak oğlum. Ben dedim oğlum kısmet varsa bir yerde gelir.